Merhaba arkadaşlar, Raziye'nin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika pofuduk poğaçalar yapıyoruz. Hemen bir su bardağı ılıklaştırdığımız suyumuzun içerisine bir paket instant mayamızı ve bir tatlı kaşığı şekerimizi ilave ederek aktifleşmesi için bekletiyoruz, karıştırıyoruz. Daha sonra karıştırma kabımıza kalan 2 tatlı kaşığı şekerimizi, 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra diğer tarafta ılıklaştırdığımız 1 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonra beklemeye aldığımız 1 su bardağı mayamızı içine ilave ediyoruz. 1 adet yumurtamızı kırıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra yavaş yavaş unumuzu ilave ederek toplamda 3 su bardağı, 3-3,5 su bardağı un kullandım ben. İlave ediyoruz. Harika, homojen bir hamur elde ediyoruz ve kabardıktan sonra istediğimiz malzemelerle poğaça şekli vererek yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Burada iç harç olarak istediğimiz harçları koyabiliriz. İster patates, ister beyaz peynir, ister ben çocuklar çok sevdiği için sosis ve beyaz peyniri karıştırarak kullandım. Poğaça şekli vererek üzerine yumurta sarısı sürüp çatalın arka tarafıyla şekil vererek çiziyoruz. Ve bir kenarda bekletiyoruz. 15-20 dakika tepsi mayası beklettikten sonra fırınımıza 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. Ben burada nasıl piştiğini de görmeniz açısından videosunu çektim. Harika. Yaklaşık 20-25 dakikada fırının bazı fırınlara göre değişiklik gösterebiliyor. Pembeleşene kadar pişiriyoruz. Harika, yumuşacık, pofuduk beslenme çantalarına, misafirlerimize her yerde kullanabileceğimiz çok pratik bir poğaça tarifi verdim. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İstediğiniz tarifler olursa yorumlarda belirtirseniz o tariflere öncelik veririm.